Ali Ulvi Kurucu Bey anlatıyor. 1947 yılında Ramazan ayıydı. Hiç unutmam, Ağustos ayındaydık. Öğle namazında Harem-i Şerif'ten yeni gelmiştim. Üzerimi çıkardım. Su dökünüp istirahat edeceğim. Annem seslendi. Oğlum, komşu bakkaldan pirinç alıver. Akşama pilav yapacağım. Namazdan önce sana söylemeyi unutmuşum. Hadi git de pirinci getiriver. Sesimi çıkarmadım ama çok sıkıldım. İçimden söylenmeye başladım. Ben mübarek valide. Bir saat evvel namaza çıkarken sana sormuştum. Anne ben namaza gidiyorum, bir isteğiniz var mı diye. Hayır oğlum, salimen git, salimen gel. Allah namazlarını, dualarını kabul eylesin diyerek güzelce de beni uğurlamıştı. Şimdi soyundum, su dökünüp biraz dinleneceğim. Bakkaldan sen tutmuş pirinç istiyorsun. Dışarıda sıcak 50 derece. Müthiş bir sam rüzgarı da esiyor. Neyse, giyindim, bakkala yollandım. Oturduğumuz Babül Mescidi mahallesinde Abdülhadi amca bakkalımızdı. Yaşlı muhterem bir zat idi. Abdülhadi amcaya vardım, baktım kapısının üzerine bir zincir asmış, o zincire tutunmuş ayakta duruyor. Hem dükkanda bulunduğunu gösteriyor hem de gelen müşterileri karşılıyor o vaziyette. Yaklaşınca bir taraftan da şu tesbihe devam ettiğini duydum. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Kendisine selam verdim. Selamımı aldı. Sonra ilk sözü şu oldu. İster misin Allah sana da cennette bir bahçe diksin? Hayırdır inşallah Abdülhadi amca dedim. Oğlum dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak bir defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber diyen kuluma ben cennette bir ağaç dikerim. Cennete geldiğinde cemalimle müşerref olacağı, mükafatını alacağı, rahmetimi göreceği gün bir de bahçesi olacaktır buyurmuştur diye müjdelemiştir. Gerçi sen bilirsin bunu ya, ben hatırlatmak için söylüyorum. Hele şu Ramazan gününde yapılan tesbihlerin oğlum daha çok tesir olur. Gerçi sen hafızsın tabii, Kur'an-ı Kerim okursun, virdin de vardır ama onları bitirince bu tesbihe devam et. Bu tesbih çok faydalıdır. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavatı unutma. Tesellim bu olsun, zikrin de bu olsun, fikrin de bu olsun.
Oturup dinlenmemi teklif etti. Oturdum. Efendim valide pirinç istedi dedim. Pirinci verdi. O sırada gayri ihtiyari ağzımdan şu söz çıkıverdi. Abdülhadi amca bugün biraz sıcak değil mi dedim. Naam velakin eddinu kaviyyun ya veledi dedi. Evet fakat ey oğlum din daha kuvvetlidir. Abdülhadi amcanın dükkanında duvarda bir tulum asılıydı. Tulumun içinde su vardı. Sam rüzgarı esti mi tulum da su da soğurdu. Karşısına koymuş şıp şıp su damlıyor, akşama içecek. O sözünü hiç unutmam ama. Evet sıcaktır fakat din ondan daha kuvvetlidir. Sıcak diye diye oruç mu yiyeceğiz? Haşa, ölürüz diyemeyiz. Ölüm vuslatın kapısı, Cenab-ı Hakk'a kavuşmanın ilk kapısıdır. Müminin safası ölümden sonra başlar inşallah. Bu eddin kavi kelimesini valideye söyledim. Son gününe kadar sık sık oğlum eddin kavi, Abdülhadi amcan ne demişti? Eddin kavi oğlum, din daha kuvvetli. Dükkanında hep öyle zincire tutunup ayakta dururdu Abdülhadi amca. Zincirin bir de kulbu vardı. Parmaklarını ona geçirir dururdu. Müşterilerini karşılardı o halde. Herhalde yorulmamak için zincire tutunurdu ama neden ayakta dururdu bilmem. Belki müşterilerine karşı bir hürmet alametiydi bu. Öyle karşılar, ehlen ve sehlen buyurun derdi. Güler yüzlü, hayır sözlü bir zat idi. Merhuma annemin Bakkal Abdülhadi amcaya beni göndermesi gibi ikinci bir hikmetli hadise de kadayıfçı Nabluslu Şıh Salih Efendi ile aramızda geçmişti. Yine sıcak bir Ramazan günüydü. Valide öğle ile ikindi arası bir vakitte kadayıf almamı istedi tabii. Oğlum dedi, Ramazan ayında her zaman olduğu gibi sofraya kadayıf koymak lazım. Kadayıf gider sofralarda. En iyi tatlı bu dönemde odur. Hadi çık da alıver dedi. Dışarı çıktım. Kadayıfçılara birer birer gittim. Satıldı bitti. Artık bu saatten sonra da yapılmaz kadayıf. Herkes oruçlu. İkindi geliyor. Bu sıcakta ocağın başında durulmaz. Kadayıf dökülmez bu saatten sonra dediler. Peki kimde bulunur diye sordum. Bu saatten sonra tel kadayıfı ancak Nabluslu Şıh Salih'te bulursun diye cevap verdiler. Bu zat Ürdün'ün Nablus şehrinden Medine-i Münevvere'ye hicret etmiş büyük bir alim, faziletli bir insandı. Resmi vazifelere talip olmamıştı. Esasen o günlerde çok az olan maaşla kalabalık olan ailesini geçindirmesi de mümkün değildi. Şıh Salih Efendi kirayla oturduğu evin avlusuna bir ocak yapmış, kömürle yaktığı ocağın üzerindeki saçta kadayıf döküyordu. Gittim, Baktım hoca kadayıf döküyor yine. Hava dışarıda hiç abartmadan söylüyorum 50-55 derece. Avlu da ondan aşağı değil tabii. Bir de ocağın ateşinden fışkıran sıcaklık var ki sormayın. Hoca 80 yaşında çok güzel bir insan. Göğsüne bir havlu koymuş. Boynundan, yüzünden, güzel yüzünden, nur gibi sakalından damlayan terler havluya akıyor. Selam verdim, aldı selamımı. Sordum. Döküyorum oğlum, otur da dedi. Ne kadar istersin? Bir okka dedim. Pekala dedi. Oturdum bekliyorum. O sırada bir sam yeli esti. Sanki alevden bir dalga gelmiş gibi vücudumu, yüzümü yakıverdi. Hocam dedim, bu biraz sıcak galiba değil mi? Salih Efendi munis, müşfik gözleriyle kısa bir an döndü, bana baktı, yekûlun dedi. Öyle diyorlar ve işine aynen devam etti. Hoca hem kadayıf döküyor hem de kadayıfla beraber dili Allah, Allah, Allah diyordu. Annem kabri cennet olsun beni bakkal Abdülhadi'ye gönderdiği gibi Şıh Salih'e de göndermiş. Sanki demişti, oğlum gör bak Allah'ın ne kulları var. Sen bir öğle namazına gittin diye bir iş gördüm sanıyorsun, nazlanıyorsun. Hava sıcak diyorsun. Bak Allah'ın ne kulları var. Biri zincire tutunmuş oruçlu ayakta durur, müşterilerini karşılar, güler yüz gösterir. Diğeri 8 çocuğuyla 80 yaşında ilmine, yaşına rağmen ailesinin nafakası için kimseye muhtaç olmamak için Ramazan ayında hem de 50 derece sıcakta sam rüzgarının altında oruçlu haliyle ateşin karşısında kadayıf döker. Gel de gör, ibret al demek istemişti. Hayırlı günler efendim, hoşça kalın.